Herkese merhaba. Ee, arkadaşlar bugün farklı bir video yapacağız. E, sonunda e, çok e, bayağıdır almak istediğim e, robotu aldım. E, oğlum aldı bana tabi. Sağ olsun, var olsun. E, Karaca'dan aldım arkadaşlar. Karaca'dan Master e, Mastermaid Pro Smart aldım. E, şimdi hepsini e, poşetlerinden çıkardım. Çok e, bekletmemek, videonun çok uzamaması e, açısından poşetlerinden çıkardım. Bu şekilde tek tek şimdi nasıl çalışıyor e, size anlatacağım. Ben de kılavuzundan bakarak tabii e, anlatacağım. Öyle kafadan yapmadım tabii. E, şimdi tek tek öncelikle e, malzemelerin içinde neler var onu göstereceğim. Öncelikle cam, cam hazne var. Cam olması çok önemli. Çok güzel bir şey. Bu, bu aparatlar bıçakları koruma amaçlı koymuşlardı. Şimdi şeffaf kapak. İçindeki e, aparatları yerleştirme, e, yani bu kapak aparatları yerleştirme haznesi. Haznenin içindeki aparat daha doğrusu. E, şimdi öncelikle e, size e, dilimleme kapağını göstermek istiyorum arkadaşlar. Nasıl çalışıyor kısaca. E, aparatı koyduk. Şimdi bunu oturtacağız ve şeffaf kapağı oturtacağız. Çıt demesi lazım arkadaşlar. Tamam, oturmuştu. Ben yanlışlıkla yine çıkardım. Tamamen oturmamış. Hiçbir yere oynamaması lazım. Tamamdır. Şimdi de çalıştırma e, kapağını koyacağım. Kapakta iki tane düğme var. Düğmeyi bastırarak robotun kapağını oturtuyoruz. Bu şekilde. Çıt dememişse oturmamıştır tabii. Şimdi oturdu. Ee, şimdi de onu çalıştıracak aparat lazım tabii bize. Bu aparat da çok güzel, bayağı bir ağırmış. Ee, en önemlisi de yüksek wattlı olmasıdır. iki bin beş yüz wattlık. Ee, şimdi bunu sağ saat yönüne doğru çeviriyoruz. Oturtuyoruz. Şimdi takacağız fişimizi arkadaşlar ve çalıştıracağız.
Bu şekilde çalışıyor. Bu dilimleme. E, ayrıca bu aparat hem blender için hem e, çırpıcı için hem de robot için geçerli bir aparat. Bu aparatımızı çıkarırken burada bir kilit düğmesi var. Bastırarak kolayca çıkarabiliyoruz. Şimdi de bıçaklarını deneyeceğiz arkadaşlar. Cam olduğu için biraz hassas. O nedenle biraz daha dikkat ediyorum arkadaşlar. Tabi elimde tam alışmadığı için bu şekilde oluyor. Şimdi bu hem rendeleme kapağı hem de dilimleme. Rendelemesi de şurada. Aynı şekilde çalışıyor. İkinci kez takmama gerek yok. Şimdi de bıçakları takacağız arkadaşlar. Öncelikle alt bıçak oturması lazım. Sonra da diğer bıçağı, çift bıçaklı. Çift bıçaklı olması benim için çok çok önemli. Özellikle tercih etmiştim ben. Tekrar şeffaf kapağı oturtuyoruz. Oturduğundan emin olacağız. Ve kilit. Kapağı oturtuyoruz. Bu sefer de bunu çalıştıracağız şimdi. Evet arkadaşlar, çıt sesi çıktığına göre şimdi iki tane düğme var. Üst düğme az çalıştırıyor. Yavaş çalıştırıyor yani. Alt düğme daha hızlı, daha yüksek şekilde çalıştırıyor. Bu da e, doğrama. Aynı şekilde. Şimdi de e, bu aparatlarda dilimleme, dilimleme yaparken falan takıyoruz böyle. Aynı şekilde sebzemizi ya da meyvemizi koyup böyle bastırıyoruz. Şimdi de dediğim gibi kilide basarak kolayca çıkartabiliyoruz. Ve şimdi de çırpıcımızı deniyoruz arkadaşlar. Çırpıcımız da gayet güzel. Gene bu şekilde bu düğmelerle çalıştırabiliyoruz. Ee, şimdi de sıra en sevdiğim bölüme geldi. Blender'ı. Blender'ı çok istemiştim bu şekilde. O nedenle bayağı bekledik almayı. Blender'ın üstünde plastik var. Hem çizmemesi için. Ayrıca sıcaklarda bu plastiği çıkaracağız. E, soğuklarda takacağız tabi. Aynı şekilde yüksek kademe ve bu şekilde arkadaşlar. Yüksek kade, düşük kademe ve yüksek kademe. Bu şekilde. Ve en önemlisi arkadaşlar, E, çırpma kabımız. Çırpma ve blenderdan soğuk şeyleri geçirirken üstünde kapağı gelmiş. Çok güzel. Etrafa sıçramaması için bu şekilde kullanabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bütün malzemeler bu şekilde böyle çalıştırıyoruz. İlerleyen zamanlarda ben bunlarla yemek yaparken de sizinle paylaşacağım. E benim kollarım ağrıyor diye benim oğlum aldı. Çok sağ olsun. Allah razı olsun. Oğlum e, çok araştırdı, çok baktı. İyisi olsun istedik. Güzel işe yarasın, iyi işe yarasın. Fiz-, fiziksel olarak e, bayağı bir rahatsızlığım var. Kollarım ağrıyor. O nedenle çok yapamıyorum. E, onun için de oğlum araştırdı, birkaç ay boyunca araştırdı. O şekilde aldı. E, güzel geldi. İnşallah e, memnun kalırım. E, o zaman da Allah razı olsun derim firmaya tabii. E, ilerleyen zamanlarda kullanırken sizinle birlikte paylaşacağım arkadaşlar. E, videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu izlediyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.